Beyin sisi nedir? Zihninize çöken bu sisle nasıl baş edersiniz? Merhaba, zaman zaman kendinizi unutkan, dalgın ya da odaklanamıyor gibi mi hissediyorsunuz? Sanki kafanızın içinde bir sis var da düşünceleriniz yavaş mı ilerliyor? İşte bu duruma beyin sisi deniyor. Bugünkü videoda beyin sisi nedir, belirtileri nelerdir, neden oluşur ve nasıl geçer? Hepsini detaylıca konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Beyin sisi nedir? Beyin sisi, tıbbi bir hastalık değildir ama zihinsel işlevleri etkileyen bir durumdur. Düşünme, odaklanma, hatırlama ve karar verme becerilerinde yavaşlama, bulanıklık ve yorgunluk hissiyle kendini gösterir. Adeta zihin, kalın bir sisin içindeymiş gibi çalışır. Her şey daha zor, daha ağır ve daha yavaş gelir. Belirtiler nelerdir? Beyin sisi yaşayan kişiler genellikle şu belirtileri bildirir. Dikkat dağınıklığı, unutkanlık, zihinsel yavaşlık, kelime bulma güçlüğü, karar vermede zorlanma, sürekli yorgunluk hissi, sabah uykudan dinlenmemiş uyanma, odaklanmada zorluk ve motivasyon eksikliği. Bu belirtiler gün boyunca performansınızı düşürebilir, hatta sosyal ilişkilerinizi bile etkileyebilir. Nedenleri neler olabilir? Beyin sisinin birçok nedeni olabilir. En yaygın olanlar şunlardır. Uyku bozuklukları, yetersiz veya kalitesiz uyku. Stres ve anksiyete, sürekli gerginlik, zihni bulanıklaştırır. Beslenme eksiklikleri, özellikle B12, D vitamini, omega 3 eksiklikleri. Hareketsizlik. Aşırı ekran süresi ve dijital yorgunluk. Kafein, şeker ve işlenmiş gıda tüketimi. Tiroid, diyabet gibi metabolik hastalıklar. Covid-19 sonrası dönem, post-Covid sendromu. Kısacası, beyin sisi aslında bize, bir şeyler yolunda değil, mesajı veriyor olabilir. Beyin sisinden kurtulmak için 6 etkili yöntem. 1. Uyku kalitesini artır. Aynı saatte yatıp kalkmak, ekranlardan uzak durmak ve uyku hijyenine dikkat etmek büyük fark yaratır. 2. Su iç, şekerden uzak dur. Hafif susuzluk bile zihinsel işlevleri bozar. Ayrıca şeker ve kafein dalgalanmalar yaratır. 3. Düzenli hareket et. Her gün 20 ila 30 dakika yürümek bile beynin kanlanmasını artırır, zihni temizler.
Dördüncü, sağlıklı beslen. Yeşillikler, yağlı tohumlar, balık, yumurta gibi beyin dostu gıdalar tüket. Beşinci, stresi yönet. Meditasyon, nefes egzersizi ya da doğada vakit geçirmek zihni sakinleştirir. Altıncı, vitamin seviyelerini ölçtür. Özellikle B12 ve D vitamini düzeylerin düşükse destek alman gerekebilir. Sonuç. Unutma, beyin sisi geçici bir durumdur. Sebeplerini fark ettiğinde ve küçük değişiklikler yaptığında, zihnindeki o sis yavaş yavaş dağılacaktır. Videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda kendi deneyimlerini paylaşmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıklı ve berrak günler dilerim.